Bravo baba.
Falsolu.
Ha.
Haydi bakalım Biko.
Baba yeni toplar ha.
Evet bravo, devam devam.
Baba. İki.
Baba çok sağlam
Eyvah.
Bravo Eko.
duruyor. Bravo.
Ülker ne yapıyorsun?
Oo, bravo.
Baba ne yapıyor? Baba bu ne yapıyor? Vuruyor sana baba.
Baba iyisin baba.
Oğlum baba.
Baba bravo.
Evet.
Bak seni gördüm.
Evet.
La oğlum.
Bravo.
Vurma adamı.
Bravo.
Oy.
Aa.
Canı yandı.
Lan.
Evet. Yakup'um gönder bakalım.
Haydi baba.
Evet.
Evet.
Köksal baba de penaltı.
Bravo. Çok iyisin.
Evet. Bravo Yakup.
Bravo Yakup.
Haydi.
Çok iyi.
Çok iyisin.
Evet.
Evet.
Devam.
Bravo. Evet.
Babayı vurdun.
Bak. Bir daha.
Evet.
Ah.
Bravo.
Bravo.
Bravo. Tamam mı? Baba baba yırtılacak sonra baba.
Al gel.
Haydi.
Evet baba.
Oo, devam devam.
Bravo baba. Devam baba.
Devam. Devam baba.
Oha.
Seri seri baba devam.
Evet devam hızlı.
Devam.
Hızlı devam. Evet devam devam
Evet bravo
Ah.
devam devam.
baba.
Köksal baba atamaz.
Geldi baba bravo geldi.
Bravo bravo devam. Devam baba.
Oha.
Evet harika baba bravo devam.
Helal olsun sana baba.
Harikasın baba. Oha.
Evet.
Evet devam. Haydi.
Baba.
Baba teknik.
Evet. İlker kafanı eğ.
Evet baba.
Kafanı eğ.
Al sana.
Geldi.
Evet devam devam.
Son olsun.
Al.
Evet.
Bravo.
Baba harikasın.
Bravo, bravo.
Harikasın baba.
Haydi Ahmet'im.
Haydi Ahmet'im.
Güzel olsun.
Ahmet. Evet bravo, bir
Bravo sana.
Evet.
geldi. İki geldi.
Çok iyi.
Üç.
Köksal baba Ahmet Salih vuruyor.
Dikkatli bozma. Bozma Ahmet bozma.
Haydi.
<laughs> Babaya atma topları.
Evet. Evet. Haydi babaya atma.
<laughs> Bravo.